Girişimcilikteki en büyük sıkıntı, en büyük problem ne? Neden? Biraz önce hocamız anlat, anlattı. Ben şunu anladım aslında. Biz aklımızdakini, düşüncelerimizdekini yazıya döküp ifade edemediğimiz için bununla alakalı bize verilen teşvikleri alamıyoruz.
Evet.
Siz neler söyleyeceksiniz? Gençlerdeki girişimcilik sıkıntısı neyden kaynaklanıyor?
Şimdi şöyle bir şey var. Senelerce yaptığımız eğitimlerde hep şunu söyledik. Bizim e, girişimcilerimizin yönlendirilmeye ihtiyacı var. Neyi, nasıl, ne şekilde yapacak? Yönlendirilmede mesela çok büyük eksikliğimiz var. Özellikle on sene önce mesela Anadolu'ya gidip de bir seminerde girişimciliği, inovasyon, girişimcilik dediğiniz zaman hocamın da az önce ifade ettiği gibi e, benim param olduğu zaman her şeyi yaparım algısı vardı. Ama maalesef ki parayla iş çözülmüyor. Paran olduğu zaman gidip bakkal açıyorsun. altı ay, yedi ay sonra ya da bir sene sonra o bakkalı kapatıyorsun. Türkiye'de işletmeler kesinlikle kesinlikle Türkiye'de Türkiye'de işletmelerin e, kapanma oranlarına baktığımız zaman e, aşağı yukarı işte beş yıl içinde işletmelerin yüzde altmış beşi kapanıyor.
Ya da yanlış yerde açıyorsun. Pazara iyi hesaplayamıyorsun. Hiç satış olmayan yeri iflas ediyorsun.
Kurulan, yeni kurulan işletmeleri.
Ama aynı oranda da açılıyor biliyorsunuz tabii.
Evet ama e, fark etmiyor, yine kapanıyor.
Evet.
Burada en büyük eksikliğimiz vizyon eksikliği. Yani o sistemi oturtmadığınız sürece e, maalesef ki yani parayla bu işi çözemiyorsunuz.